Eski bir kasabada, unutulmuş bir mezarlıkta, bir zamanlar kötü şöhrete sahip bir cin düğünü gerçekleşti. Hikaye genç bir çiftin bu kasabaya taşınmasının ardından başlar. Çift ucuz bir ev bulduklarında bu durumdan memnun olmuştu ancak mezarlıkla komşu olmaları kasabanın gizemli geçmişinden habersizlerdi. Çift bir akşam kasabanın yerel kafesinde kasabalılar arasında konuşulan eski bir efsaneyi duydu. Mezarlıkta yüzyıllar önce lanetlenmiş bir cin düğününün gerçekleştiği ve o günden beri mezarlığın hayaletlerle dolu olduğu söyleniyordu. Ancak çift bu söylentilere inanmadan hayatlarına devam etti. Bir gece çiftin evinde tuhaf duyulmaya başlandı. Kapılar kendi kendine açılıyor, rüzgarın olmadığı bir odada gizemli bir soğukluk hissediliyordu. Çift bu aktivitelerin mezarlıkla ilgili olduğunu fark etti. Karanlık geçmişle yüzleşmek ve evlerini korumak için cesaret toplamaya karar verdiler. Mezarlığa gittiklerinde eski bir cin düğününe ait kalıntılar buldular. Aniden gölge figürler çevrelerini sardı ve düğünün hayaletleri belirdi. Çifti cinlerin hikayelerini dinledikçe bu kötü enerjiyi serbest bırakmak için bir ritüeli tamamlamaya karar verdiler. Ritüeli başarıyla tamamladıklarında mezarlıkta huzur ve sessizlik geri döndü. Ancak çift yaşadıkları korku dolu anı unutamadı. Cin düğünü hikayesi kasabanın geçmişindeki karanlık sırları ortaya çıkardı ve çift evlerini terk etmeye karar verdi. Ancak o korkunç geceyi unutamadılar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.